Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Yoğa selamlar. Bugün sizlerle beraber Sıfırdan Efsane serimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz gençler. Konuyu fazla uzatmadan videoya başlamak istiyorum. Ama serinin devamı için aşağıdan bir tane video beğenmeyi unutmayın ki daha fazla video sizlere sunabileyim gençler. Ben de her gün biliyorsunuz ki video atıyorum size. Sizin için uğraşıyorum. Bir dakika belki de beni karşılamayı beğenmeyi unutmayın. Şimdi başlıyoruz abicim. Diyecektim ki seviye yeterli değil diyor. Abi şaka mı? Ha, direkt buradan satabiliyoruz. Tamam satalım abi. iki yüz yirmi üç bin altın geldi. Çok tatlı oldu açıkçası. Bir tane de buradan bu geldi aslında buradan. Bunda on üç puanımız varmış, diyor ki ejderhaları besle diyor. Birazdan ejderhaları besleyeceğiz. Ben geldim video dışında bu ejderha tünelinin üstün seviye yükselttim de demek oluyor ki ejderhalarımızı yirmi beş seviye yapabileceğiz abi. Şuradan artan diyeyim, hatta azalan diyeyim bir saniye. Ve kahramanım nerede benim? Kahraman burada. Tamam, kahraman çalışmıyor. Şunu bir besleyelim. on K'ya yakın paramız var gençler. Belki fazla bile olabilir. Jetonumuz var. Onu sizlerle beraber harcayacağız. Bugün kahramanı yirmi beş seviye yapmış bulunuyoruz. Onun dışında şöyle bir tümü diyeyim. Sahip bulunan dedik. Kahraman L var mı? Yok. E var mı? E var. Şunu yirmi beş seviye yapamıyoruz. Bunu yapabiliyor muyuz? O, bunu da, bu da görevdeymiş. Görev bitsin lütfen, bitmiş olsun. Lütfen bitmiş olsun. bir saat yirmi iki dakikası varmış. Onu oradan almamız kötü oldu. Bak burada bir sürü ödül var. Var ya, bir sürü ödül var. Görüyor musun? Bak biriktiriyorum da biriktiriyorum. Biriktiriyorum da biriktiriyorum. Onları falan alırız şimdi. Burada ne var? Tamam, bunu beş aldık. Çiftleştir diyor. dört tane çiftleştirme yapamayız. Çünkü çok kötü oldu. kırk üç taşımız var. Buradan bunları almamışım ben. Tamam, onu ben video dışında artık bir şeyler yaparız. Burada kaç bin? dokuz bin yedi yüz para var. Burada bunları harcayacağız sizlerle beraber gençler. Onun öncesinde şöyle bir çiftleştirme yapalım mı? Tatlı bir çiftleştirme olsun. Neydi? Şununla gelelim. Ne çift-, şuna şunu çiftleştirme. Ne vereceğim bana buradan? on altı saat var. on üç saat verdi. Bilmiyorum. Bu arada klanımız çok tatlı bir şekilde devam ediyor. Klandan bir arkadaşımız çıkmış mı? Birisi çıkmıştı. Bakayım kim çıkmış. Bakalım hemen kim çıkmış. Kim satmış bizi. O arkadaşı bir daha klana almayacağız çünkü. Çıkan arkadaşı en altta yazıyor gençler. Bilginiz olsun. Savaşçı sekiz ittifaktan ayrılmış. Savaşçı sekiz ittifaktan ayrıldıysa şöyle bakalım bir kimin profili daha sağlam. otuz altı K usta puanı var abi. Bunun ne kadar usta puanı var? otuz üç K var. Bunun kaç K usta puanı var? yirmi K var. Çınar'ın kaç K usta puanı var? yirmi K var. Yani şu anda hani bir de şey olarak ilk kim attığını görebilsek keşke istek olarak. Mehmet Furkan var şu an en iyi olan. O arkadaşımızı alalım. Diğer arkadaşımızı kabul edemiyor muyuz? yirmide yirmi olduk mu bakayım. Başka olamıyoruz. yirmide yirmi dolmuşuz. Diğer arkadaşın istekleri kalsın. Herhangi bir arkadaşın çıktığı takdirde ben de onları klana buradan alacağım zaten gençler. Merak etmeyin abi siz. Profilim iki bin üç yüz usta puanımız var şimdi. Neyse. Bu depoda bir şey var mı? Geçici görevlerde bir tane savaşımız varmış. Kahramanımıza isterseniz dilerseniz bir onu yapalım abi. Ondan sonra yavaş yavaş jeton harcamaya geçeriz sizlerle beraber. Ben bir dışına giriyorum, sadece şey topluyorum. Altınları topluyorum, çıkıyorum gençler. Adayı açacağız bu arada, bilginiz olsun. Adayı açtıktan sonra güzel bir dizayn da yapmayı planlıyorum açıkçası oraya. Tüm habitatları falan böyle düzgün artık yerleştirmek istiyorum ki e, köyümüz bir şeye benzesin değil mi abi? Hani ikinci köy gibi değil de asıl köy tadını vermeye başlamasını istiyorum. Hani ikisi geldiği gibi savaş yapmıştım. Şu an saat altı. E, dört yüz yirmi iki bin altın istiyor ya. Fa-, çok fazla, gerçekten çok fazla ya.
Açalım bakayım. Açtık. Güzel. Şurada görevlerde başka bir şeyimiz var mı? Varmış. Kocaman yeni çiftlik inşa etmişiz. Buradan ikinci araya on beş seviye çıkartmışız. Baba alırım. Kal kaymağım biliyorsunuz gençler. Bu adayı açmak için yirmi beş elmas istiyor. Şu anda onu açmamızın hiçbir mantığı yok. O yüzden biz ne yapalım biliyor musunuz? Şunu bir taşıyalım şuraya bir yere. Tatlı bir yere dursun şu. Nerede dursun mesela? Tam şu uca doğru koyayım ki şurası bozulmuş olmasın. Onu oraya koyduk. Ondan sonra stadyumu da şuraya bir yere taşımak istiyorum ben. Dilerseniz stadyumu da şöyle bir koysak. Bakın şöyle koyayım. O da tam ucuna doğru gelsin. Hatta şöyle koysak nasıl olur? Bakayım. Şöyle koyduk mu? Tamam, çok tatlı oldu. Yani orada şey gibi oldu. Direkt oraya çarpmış gibi oldu. Hatta şunu şuraya yerleştirirsek var ya bak su. Ha, o birazcık bozdu oraya açıkçası. Bir arkaya gidiyor mu? Bir tık arkaya gitmiyor. Hmm, ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Şöyle değil de şunu şuraya koyalım ya biz. Bu burada kalsın abi. Elektrik habitatlarını şurada şu şekilde şunun yanına yerleştirmek istiyorum. Gençler siz de izin verirseniz abi. Güzel bir köy düzeni yapalım ki dedim ki köyümüz bir şeye benzesin. Bak iki tane oraya koyduk. İki tanesi yan yana duruyor. Tamam, okey, süper oldu. Onun dışında çiftlikleri biz nereye koysak? Ya çiftlikleri şimdilik buraya dizelim mi yan yana? Şöyle ee, şunu koyalım abi. Şöyle büyükleri yukarı koymak istiyorum ilk başta. Şöyle bir yukarı koyalım. Yettiği kadar. Belki daha çiftlik kurabiliriz buradan. Onunla alakalı bir fikrim yok. Yapı kurabilir mi, kuramaz mıyız hiç bilmiyorum. Şimdilik bu kurabildiğimizi yükseltelim. Hatta şu an bakayım bir saniye bakayım. beş yüz bin beş yüz bin gelse seviye atlamıyoruz. Aynen o bir tık kötü oldu sadece. Ama direkt kursak, mursak böyle bir şeyler yapsak belki bir tık daha güzel olabilir açıkçası. Ya bilmiyorum, şu an deneyeceğiz. Deneyeceğiz, deneye deneye öğreneceğiz abi. Şöyle kurmaya devam edelim. Hatta şunu ben bir tık böyle ileri alayım. Şöyle yapalım. Daha bir tatlı dursun. Oraya da araya da bir şey sıkıştırırız artık. Ne sıkıştırırız bilmiyorum. Köy düzeni çok soruyor musunuz bana gençler? Köy düzeni abi köyüme gelip köy düzeni yapar mısın? Yok abi şöyle yapar mısın? Abi böyle yapar mısın? Gençler işte gösteriyorum. Hani buna benzer kafanızda yatan istediğiniz şekilde tasarımları siz de kendi köyünüze uygulayabilirsiniz abi. Görmüş olduğunuz gibi çok basit. Aynı habitatları aynı yere koyuyorsunuz ki çok tatlı tatlı gözüksün habitatlarınız. Başka hiçbir mantık yok abi. Bu habitat ve deniz habitatı varmış mesela. Deniz habitatını nereye koyalım? Şuraya koyalım abi şimdilik değil mi? O, buraya toprak ve e, altın şeyleri doldu. Ateşleri doldurmayı planlıyorum. Öyle bir planım var şu an için. Ama nasıl olur bilmiyorum. Hatta şunu tam şöyle uca doğru koyalım ki daha bir tatlı olsun. Bakayım böyle oldu mu? Bakayım olmadı. Böyle bir olmadı. Bunu bir tık geri atsak böyle daha güzel durur diye düşünüyorum. Bak daha tatlı oldu tam buraya. Yani şu yolu kapatmıyoruz. Tam görüntüyü simetrik olarak bozmuyoruz abi. Onun dışında en yüksek habitatımız bu şu an galiba. İki seviyeyim zaten. En yüksek derken anlamış değilim açıkçası. Şunu da buradan çıkartalım. Şu seriyi şuraya yerleştirebiliyor muyuz? Seriyi oraya yerleştirebiliyoruz hatta. Sera orada kalsın abi. Sera hatta altından su falan geçiyor. Bitkileri bitkileri sulasın oradan. Bunu buradan şuraya çekelim biz. Böyle kalsın. Ee, diğerini de buraya koyalım abi. Gel abicim gel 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 gel. Seri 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 seri. Köyümüz adam akıllı bir insana benzetmeye başladık gençler. Görmüş olduğunuz gibi daha üçüncü beşinci bölüm, altıncı bölüm, kaçıncı, kaçıncı bölüm bilmiyorum ama daha mı büyük? üç bu, bu iki. Ha, o zaman şunu şuraya çekelim. Bunu buradan alalım abi. Şuraya alalım bir. Bunu buradan hemen hızlı bir şekilde hızlı hızlı. Hızlı hızlı bunu buraya yerleştiriyoruz abi. Buradan geliyoruz. Bunu buraya yerleştiriyoruz abi. Bir de bunu... Aa, bu da uçmuş lan.
Babacım dalga mı geçiyorsun benimle ya? İki tanesini üçe baş, bas, beşmişiz. Basmışız zaten biz. Bunu buradan tekrardan geliyoruz. Buraya çekiyoruz ve görmüş olduğunuz gibi köyümüz yavaş yavaş ufak ufak bir şeye benzemeye başladı. Onu oradan yükseltme de oradan taşıyayım ben. Nereye koyalım onu? Şöyle güzel bir yere koymak istiyorum. Şurada kalsın şimdilik. Ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Şimdi mağazadan alabileceğimiz herhangi açılan bir yumurta var mı diye bakmak istiyorum. Habitat olarak demir açılmış abi. Demiri koyalım. Ee, mağaza girelim. Ejderhanın, demir ejderhanın yumurtasını da alalım abi. Video içinde. Gel abicim, demir burada. Tamam, rüzgar habitatı açılmış. Rüzgar, rüzgar habitatı diyorum. Yani rüzgar habitatı açılmış abi. Rüzgar habitatına gelelim, buradan kuralım iki yüz elli bine. Onlar orada kurulsun şimdilik. Bizlik bir işleri de yok. Ejderha geliyoruz. E, altın diyoruz. Yumurtası ne kadar onun? seksen bin. seksen bin de buradan alalım abicim. Tamam, kaymak. Şimdi beş yüz kırk yedi bin altınımız kaldı. beş yüz kırk yedi bin altına markete gidiyoruz. Binalardan e, ultra büyük yiyecek çiftliği varmış burada bir tane. Onu dilerseniz şuraya bir koyalım. Sonra bunu buradan gelip bunu çekelim, buraya koyalım. Bunu buradan gelelim, bunu buraya yerleştirelim abicim. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlı bir e, düzen elde ettiğimizi düşünüyorum açıkçası. Siz de yorumlarınızı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın gençler. Şimdi bir nokta üç otuz üç milyon yemeğimiz var. <clears throat> Buradan ne veriyor bize? Papağan koleksiyonu diyor. Kurucu ejderha köylerini iste diyor. İsteyelim abi buradan. otuz tane şey verecek, bir de gizemli yiyecek kutusu verecek. Umarım buradan yedi yüz sekiz yüz bin altın şey falan verir. Yemek falan verir. Ver buradan sekiz yüz bin yemek. Ver sekiz yüz bin, on beş bin yemek de vermezsin be kankam benim be. Buradan bir tane daha isteyebiliriz abi. Tekrardan tadını çıkart diyelim. Düzgün bir şey ver. Gözünün yağını yediğim. Oğlum on beş bin verme ama ya. otuz tane altmış tane küresini aldık şu anda o ejderhanın. Tekrardan gelelim buraya. yüz bir gece etkinliği var. Buradan kaç taş verecek? Umarım güzel bir taş sayısı verir. Böyle kırk elli taş falan verirse benim çıkar çok mutlu edersin ya sen. beş taş verdi. Kanka en kötüsünü verdim biliyor musun? Hepsinin rengi düşünüyor. beş verdi. yedi bin beş yüz verdi. beş verdi ya. Var mı öyle bir şey ya? Tamam kanka şimdi bana buradan senden ne istiyorum? yirmi tane joker küresi istiyorum. Tamam mı? yirmi tane joker küresi istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ver alayım gideyim. Kanka dört nokta üç yemek çok az. Bak samimi söylüyorum, çok az. Kalbini kırmak istemiyorum. Oğlum bu daha kötü. Joker istiyorum. yirmi tane Joker. Kankam bak beni sinir etmeye başladın sen. Bak sinir edersen girişme, girişirim sana ben şu anda burada. Anlatabiliyor muyum? Beni biliyorsun, beni dinliyorsun. Girip... Oğlum dört nokta dört bin üç yüz yemek ne ya? Dilenciye versen arkandan küfür eder ya. İki tane Joker küresi verdi. Neyse yapacak bir şey yok. Oradaki etkinliklerin hepsini topladık şu anda. Babacım gelelim şimdi burada şu kağıdı açalım bakalım. Kağıttan ne verecek? Daha buradan da şey almamız, ödülümüz alma ihtimalimiz var. Ödül alma ihtimalimiz var. üç tane sayfa verdi. üç sayfa verdi. Ödül bitti mi? Burada etkinliklerden bir şey tamamlandı mı? Diyecektim ki tamamlanmamış. otuz beş tane istiyor bundan. Ya buradan bir sayfa daha bulursak zaten bulacağız kesin olarak. Oradan kalanını da alabiliriz abi. Tamam. yüz yüz ilerleyelim gençler şimdi yavaş yavaş. Siz de bu arada aşağıdan videoyu beğenmediyseniz tekrardan aşağıdan videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz gençler. Ki moral olsun, motivasyon olsun ve videolar daha az gelmeye devam etsin. Samimi söylüyorum. Ee, like attığınız zaman benim keyfim yerine geliyor. Motivasyon olarak kendime geliyorum gençler.
Teşekkür ederim like atan herkese. Belki gösterilmeyken like atan krallar varmış. Onlar yorum atsın. Yani ilk gösterimdeyken atıyorum. Oraya bakıyorum kimler gelmiş bildirimden, kimler gelmemiş göreyim diye. Orada atan, yorum atan arkadaşların tüm yorumlarına yanıt vermeye çalışıyorum. Onun dışında attığınız yorumlardan yorum verilebilecek kapasitesi olan yorumlara yanıt vermeyi istiyorum. Şimdi hani çünkü hani bir videonun altında beş tane yorum varsa bir tanesini yanıt vermeye başladım artık. Diğer arkadaşlara yanıt vermiyorum. Çünkü yorumlara baktığı zaman o sorunun cevabını orada görüyorlar zaten. Ee, kameram biraz yamuk benim ya. Ya tamam bir daha iyi. Elmas ejderhası verdi. Buradan beş tane istiyorum senden. beş tane ver bana. beş tane verecek misin bana? Bir tane verdi. Tamam sıkıntı yok. Bir tane aldık. beş taş mı vereceksin yine oradan? beş taş verme. Bir yirmi taş falan ver bari ya, işimize göre ya. Sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım. on taş ver. Tamam on taş iyi abi. beş taştan iyidir. elli sekiz taşımız oldu. Burada marketteki şey ne kadar? yüz taş. Bu elli taşa düşecek. elli taşa düşecek bu. Bunun düşmeme şansı yok. Bunu yüz taştayken almak saçmalık olur. elli taşa düşsün. elli taştayken alalım. O taş ağacını da çıkarttık aradan. Ondan sonra buradan gelip ama bu dört mü zaten? Direkt bu adayı açacağız. Artık habitatlarla falan dolduracağız oraları. Neler dolduracağız? Bir toprakla doldururuz abi. Altın kasmak amaçlı ilk seviyeler için. Ee, en mantıklısı o açıkçası. Buradan da taş alacağız şimdi. Oo bunlar o, buradan taş alacağız sürekli. Var ya çok tatlı olacak. Çok güzel olacak. Umarım yemek vermezsin kanka sen bize şu an. Yemek verirsen bozuşuruz. Kalbimiz kırılır. Biliyorsun. Kalbim kırılmasını istemem. Yemek verme. Altı taş ver bana, buradan gideyim. Altı taş alayım gideyim altı taşımı. Kanka otuz iki bin yemek. Can kardeşim, can yoldaşım, başımıza neler geldi, ne kazalar ne belalar. Kusursuz ejderha verdim. Kusursuz, ben kusursuz, kusursuz bir insana kusursuz bir ejderha vermesi gayet normal. Biraz daha kusursuz dersem dudağım böyle kalacak. yüz yetmiş beşe daha şunu açıyorum abicim. Artık bak. Güzel, oğlum hiç güzel ödül yok. Neden? Yusufçuk bu kutudan nasıl güzel bir ödül bekleyebilirsin ki? Hiç güzel bir kutu mutu yok ki, ejderha yok ki ya. İyice zorladılar. Tamam, buradan emekli ejderhayı aldık. Emekli ejderhayı da çıkartsam hiçbirini kullanamıyorum. Işık yok. Saf, savaş yok. Saf yok. Hiçbiri yok. Abi efsane bir sandık varmış burada. Efsane bir sandık varmış. Kanki, kanki. Kanki toşkoloşkok. Bana bir ejdo ver oradan. Ejdo istiyorum sana. Ejdo, ejderhalar ejdo diyeceğim bundan sonra. Ejdo. Ver oradan bir beş. Ver beş direkt bitsin. Oğlum bir tane de beş ver ya. Başını parayla mı veriyorsun oğlum sanki? Başımın, başının gözünün sadakası olsun, bir tane versen ölür müsün? Ölüyüm ben ya. Ölüyüm ben ya. Baba altı bin beş yüz paramız kaldı. Umarım yetişe, yetiştirebiliriz. Şuradaki ejderhaya da gitmek istiyorum açıkçası. Lambacının ejderhasını kullanabiliyoruz. Çünkü elektrik ateşe koyabildiğimizden dolayı o ejderhayı yerleştirebiliyoruz. Baba bak geliyorum. Oraya geliyorum. Oraya açıyorum telefonu. Ona göre canımı sıkma benim. Ondan sonraki ejderhaya gidebilir miyiz acaba bu parayla? Bakayım. Çok uzak. Tamam ben buradan bir tane efsane ejderha al, al, kayacağım şimdi efsane ejderha. Efsane ejderha benim abi şu an. Efsane ejderha benim vermeme şansın yok buradan. Sen buradan efsane ejderha vermedin. Ben direkt social point'e mail. İşte dümdüz sağdan soldan ne varsa.
Tamam. Oradan vermedi dedi kanka, tamam on taş falan vereceğim dedi. Ejderha vermedim dedi. Canını sıkma dedi. Buradan on taş alalım şimdi biz. Tamam. Taş vereceğim dedi kanka. Buradan altı on taş vereceğim dedi. Sakin kalmaya çalışıyorum ya gerçekten hani. Ulan taş versene ya. üç beş üç beş üç beş bir şeyler biriktirelim ki taş alalım biz ya. Böyle olur mu ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. iki yüz otuz beş bayağı para biriktirmişim ben bu arada var ya, on bin jeton almaya kalksan kaç para kim bilir. Vallahi billahi bak kaç paralık şeyler, içerikler sunuyoruz. Siz aşağıdan hala like atmıyorsunuz. Ne kadar yapıyor? Kanka bak gençler, video iki bin izleniyor. iki bin. Şu an videoyu izleyen iki bin arkadaş var. iki günde video iki bin izleniyor. Niye iki yüz like geliyor? Niye üç yüz like geliyor? Niye beş yüz, beş yüz değil, altı yüz değil? Niye? Kanka ciddi diyorum bak, neden yani? Bir like at kanka, çok zor değil ya. Vallahi değil bak. Hayır, ben her gün videosunu girip her gün bir çocuk video atıyorsa, bir emek gösteriyorsa onun emeği karşılığı olarak ben like bırakırım da bu sadece benim için geçerli değil. Diğer kanallara da yapmanızı öneriyorum. Şimdi üç bin üç yüz parayla bin on dokuz saat var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane gidilir mi? Ee, bu ejderha alsak kullanır mıyız? Gece var, karanlık var, efsuncu ejderha. Bak. dört yüz elli falan isteyecek ama buralarda. Bir şey diyeyim mi? Video izlemede şey veriyor mu bana burada? Veriyor. Ben yettiği kadar gidelim, yetmezse artık video dışında alırım onu ben ya. Kanka yetmesi gerekiyor, bir şey diyeyim sana. Şu an bize bu yedi veya sekiz tane yol götürecek bize. Yani sana şöyle söyleyeyim, biz buradan nereye kadar gidebileceğiz biliyor musun? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi maksimum şuraya falan geleceğiz yani. Şuraya falan geleceğiz. Şu ilk kutudan birine kadar falan geleceğiz. Yapacak bir şey yok. Geri kalanları da artık sonraki e, videoda veya bilmiyorum bir gün on dokuz saat sonra etkinlik bitmeden almayı planlıyorum. Bakarım, hesaplarım yetmez gibi olursa şuradaki elmas sandıklara gidelim. Oradan üç beş elmas neyse alırız abi, yapacak bir şey yok. Koşucu ejderhası etkinliğini de oynayacağım birazdan. Oradan da bir on taş beş on taş sıyıracağım böyle kaymak. Bedava bedava dedim ben orada biliyorum. Nerede beleş oraya yerleş abi, öyle bir söz var. Bedava mal baldan tatlıdır diye söz var. Onu biliyorsun. Yusufçuk ejderhası tipe bak Allah aşkına, ben ne yapayım onu ya? Ne yapayım ben onu ya? Ha Yusufçuk ejderhası benim nasıl işime yaramış olabilir? Nasıl işime yaramış olabilir? Onu söyle bana bir ya. Ne veriyorsun bana buradan? İki tane anahtar verdi. iki iki veriyor ya, Allah'ım kafayı yiyeceğim ya dedim ya. Dedim buraya kadar geleceğiz dedim. Buraya kadar geldik. Nasıl matematik hesabı? Güzel. Çift doğa ejderhası verdi yirmi tane. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı taneden dört yüz istese iki bin dört yüz yapar. Bunda altı yüz ise üç bin yapar. üç bin toplarız. Çok rahat bir şekilde tamam, o ejderhayı da oradan hesabımıza çok rahat bir şekilde ekleriz. Şimdi buradan beleş verecek. Ne veriyor bizden beleş? Bakayım beleş. üç ele girebiliyormuşuz. Buradan bir tane jeton veriyor. iki yüz buradan jeton veriyor. Buradan beş tane veriyor. Tamam beş tane beş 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 lira ve alırım ben ya, biliyorsun. Hani beş acımam ben beş taşa. Direkt tokatlarım. Ben şöyle bir mouse'u kendine getireyim.
Bu var ya bilgisayara çok insanın gözünü yoruyor. Bak otuz bir buçuk inçlik bilgisayarda oynuyorum ben. Bir de nasıl biliyor musun böyle hani çok böyle ne bileyim garip yani ya. Böyle olmaması lazım bunun. Telefondan falan çok kolay böyle gözüm. Vallahi samimi söylüyorum gözünü ağrıtıyor insanı ya. Babacığım. Telefondan daha da kolay bir de bilgisayardan oynanmıyor. Hani kim arkadaşımız demiş ki şeyde abi işte yön tuşlarıyla falan oyna. Böyle çok yavaş oluyor gençler. Hani istediğiniz hareketi veremiyorsunuz. Parmaklarınızla, ellerinizle oynamak daha çok şey yapar insanı. Bilginiz olsun abicim. Alıyorum şu an hepsini. Kaçırmıyorum. Hepsini dalıyorum çıkıyorum. Dalıyorum. Abi. Neyse tamam sıkıntı yok. Taş ver. beş taş vereceğim ben ona. Aynen verdim kanki şu an bak. Geldi yolda geliyor. Verdim bastım orada bak. Abi altta geçecektim orada hata yaptım. Onun farkındayım. Tamam okey okey tamam onun farkındayım. Şimdi yorum kısmında belirteceğiniz abi. Kanka abi niye oradan gittin alttan gitseydin geçiyordum falan filan yazacaksınız. Farkındayım ama ben rencide etmek istemedim. Şimdi bazı oynayamayan arkadaşlar falan vardır belki. Yapacağım ben burada elli beş bin altmış bin falan yapacağım. Olmaz yani. Linç yemeyelim boş boşuna. Hop atlıyoruz ve on tane de oradan aldık. yirmi üç tane oldu. Şu anda beş taşı cebimize koyduk. Çok rahat bir şekilde koyduk. Hem de var ya böyle göbeğimi kaşıya kaşıya böyle göbe- Bu arada göbek yaptım. Harbiden göbek yaptım. Bu arada Instagram'ı değiştirdim. Yeni Instagram açtım gençler. Açıklama kısmında linki var. Oradan beni takip etmiyorsanız takip etmeyi unutmayın gençler. Eski Instagram hesabıma yazsanız bile artık cevap veremem. Çünkü girmiyorum. Bilginiz olsun abi. Tekrardan söyleyeyim dedim. Link açıklama kısmında. Oradan yazabilirsiniz bana. Sormak istediğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Like atanlar seviliyorsunuz. Şu anda hipnotize olmuş bir şekilde ilerliyoruz. Tokatlama keyfi doksan dokuz olduk. Bunları al alıyorum. Gidiyorum. Alamadım. Basmadı. Bastıramadım yani. Ah! <clears throat> Oğlum ne oluyor? Ve buradan gelen şeylerle ben erimiş ejderhasını yıldızladım gençler. Bu arada bilginiz olsun yani buradaki... Bunda, baa, bunlara verecek lan. Buradan da ejderha yıldızlayabiliriz biliyor musun? Vallahi üç dört gün boyunca şey yapacaksınız. Ejderha küresi alacaksınız çünkü gençler. Bak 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 efsane ejderha küreleri aldım oradan. Bir sürü topladım. beş altı tane efsane ejderha küresi verdi. Öf be nasıl oynuyorum ben be. Aman aman aman. Bilgisayardan bile böyle oynuyorsam diyecektim. Nazar değdi. Can kardeşim can yoldaşım. Bak iki yüz, ooo, iki yüz, iki yüz yemek var burada. Ne verecek buradan bana? Bakayım yemek, öğle yemek kutusundan kaç bin? kırk yedi bin, kırk, kırk yedi bin mi? Oo, kaymak direkt direkt alırım ya. kırk yedi bin acımam yani. Allah kaçırdık oradan yemeği. Buradan da çok fazla yemek geliyor bu arada. Benim bu kadar yemek olmasının sebebi burasının büyük etkeni var açıkçası gençler. Bir önceki koşu haritasında çok fazla yemek kasmıştım ben. Yani bu oyunu yapıyoruz, yaşıyoruz. Bu arada açıklama kısmında Twitch kanalımın da linki var gençler. Oradan takip etmeyi unutmayın. Akşamları düzenli olarak hani haftanın dört günü en az yayın yapıyorum. Ee, Dragon City olsun, Dragon City videoları falan çekiyorum canlı yayında. Köylerinizi inceliyorum falan filan diye. Gelmeyi unutmayın. İşte Minecraft oynuyoruz, Fortnite oynuyoruz, C S G O oynuyoruz. Efendime söyleyeyim daha bir sürü bir sürü şey oynuyoruz.
Gelmek isterseniz link açıklama kısmında, takip etmek isterseniz de beni mutlu edersiniz gençler. Destek vermek isterseniz hepinizi seviyorum. Teşekkür ediyorum gelen arkadaşlar için. Yani burada böyle konuşurken birazcık saçmalıyorum, onun farkındayım. Derken çok güzel bir atlayış yaptı. Yaşar, Yaşar'a geliyor. Yaşar mükemmel bir atlayış. Baba tokatlıyorum, görüyor musun? Bak gözüm kapalı bile oynarım bak, görüyor musun? Şu an oynayamazmışım, vazgeçtim. Nasıl oynayacağım oğlum gözüm kapalı? Bir an inandınız siz de. Bunun farkındayım. Kayıt ekranına bakarak oynayabilir miyim acaba? Dur bakayım. Kayıt ekranına bakıyorum şu an. Kay- kayıt ekranından oynuyorum şu an abi. Hop. Hop. Kayıt ekranından oynuyorum şu an. Ekrana bakmıyorum bak. Ekran tam karşımda normalde. Hatta şöyle yapayım da gözük görmeyeyim iyice bak. Baba kayıt ekranından oynuyorum. Bir de ekran görmeyin ya. Minnacık bir şey. Instagram'dan takip edenler bilir. Neyse tamam kadar yeter. Oha orası daha küçük ya. Daha çok daha az yoruyor gözümü. Vallahi billahi bak. Nasıl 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 yapıyorum? Aman aman aman. Aa, aa can ciddi kalbim kırıldı. Alayım baba, yemeğimi alırım ben. Orada bırakmam o yemeği. Söyleyeyim sana. Buradan aldık mı onu? Ay iki yüz doksan altıda kaldı. Aga be. Alayım kırk yedi bin yemeğimi. Kanka bırakmam biliyorsun. Bu arada klandaki arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İki sandığında fullledik. Avcı yetmiş yedi, yedi iki yüz on pro gelmiş. iki bin on. iki bin on doğumlu musun gerçekten kanka? on bir yaşındasın. on bir mi? on bir oluyor. Onlardan depoda ne var? Depoda Lamborghini ejderha kullanamıyor muyuz şu an? Depoda buradaki ejderha çıkartıyor. dört tane ejderham var benim şu an burada. Öf, nasıl bir zenginlik lan bu? Bunu buradan bir çıkartayım dur. Ben yükselteyim şunu. Bekle, hatta onu yükseltmeyeyim. Şunu yükselteyim dur. Yükseltiyorum. beş yüz bin. İki tane daha yükselttim takta yirmi bir seviye olacağım bu arada abi. iki milyon yaklaşık iki milyon emeğimiz var. Bu gerçekten yüksek bir sayı abi. Gerçekten tatlı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bak burada erimiş ejderhasını ben buradan yıldızladım. Şimdi burada bana hangi ejderhanın küresini verdi? Orada oynadık falan filan. Hangi ejderha küre verdi? Bir dakika. E diyorum buradan ben. Desmuk ejderhasının küreslerini mi veriyor? Ya da bilmiyorum. Yok. Tekrar mı erimiş veriyor? Vallahi onu veriyor, bunu veriyor. Bilmiyorum artık abi. Lider savaşımız var mı? Bakayım. Lider savaşımız var. Peki yenebilir miyiz? Şöyle bir seviye atlattıralım. Şuna yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Bir de güçlü ejderhalarım yok şu anda. Oğlum çok fazla yemek gidiyor. Niye böyle? Normal diğer hesapta bu kadar mı gidiyor? yirmi beşe basmaya. Çok gidiyormuş lan, ben onu daha yeni fark ettim. Vallahi baksana. Aman aman yemek nasıl gidiyor? Aman aman nasıl yiyor? Bak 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 sömürdü lan. Oburix. Böyle bir şey var mı ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Kanka güçlü rakip gelmesin ya. Ne olur. Ne olur ki. Aha zayıf vurdu. Ha otomatiğe alayım ben bunu, kendi kendine vursun ya. on bir K. Kanka bir tane daha vur, öldürmen lazım. Bir tane daha vur. Aa baba sen süpersin ya. Öldür bunu. Tokat. Kanka vur bir tane daha, öldür gözünü yağını yediğimin ya. Tamam tamam alırız alırız. Çok rahat alırız hem de var ya. Ağzına vur. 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 Adam ben on K vurdu. Tamam bu maçı çok rahat bir şekilde kazanmış bulunuyoruz abi. <clears throat> Öldüreceğim lan biraz. Öldüreceğim lan sen beni. Kıyamam ben sana. Kıyamam ben sana. Tokat. Şimdi bana kıyacaklar ama. İçimden geçecek adamlar, öyle bir his var şimdi. Bakayım. Oo, ağızlarına vurdum onların. Bakayım geliyor. Kritik mi? Kritik gelmedi. dokuz K vurdu. Kritik gelmedi. dokuz K vurdu. Sapışık vuruyor. on K vurarak sağ dışını yolluyor. Hola geldi. Hola bir yıldızlı. Ulu düşmüşe vuruyor. Düşmüş müydü bu? Yok. Ulu gökyüzüne vuruyor. Ulu gökyüzü tınlamıyor bile. altı K hasar yiyor ama umurunda değil. Meteor vurarak dokuz nokta üç K hasar veriyor ve Xavi geldi. Xavi'den bir pas ve parlak yıldızla tek yiyor. Adios amigos diyerekten savaşı kazanıyoruz gençler. B, V, V, V maçın yıldız oyuncusu da B eksi seviyesine yükseliyor. Görmüş olduğunuz üzere. Tekrardan bir Stronger ejderhasının profilinde resmi olduğu köye giriyoruz gençler. Ve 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 karşıya tekrardan geliyor ve adam ağzımıza vuracak, evet. Böyle bir tokat yeme yok. Ağzımıza böyle sağdan vurup soldan elinin tersiyle geçirecek adam. Görmüş olduğunuz üzere çok rahat bir şekilde maçı kaybediyoruz. Maç nasıl kaybedilir? Bir dakika dur, kritik vuruyor mu? Oy, kritik vuruyor. Ama kritik yiyecek miyiz? Kritik yeme kanka. Sen ne yaptın az önce? Bana bir anlat. Bir anlat bana. Bana bir söyle de ki bana sen, ben sana da böyle böyle yaptım da. Bana bir söyle. Bana bir, ben bileyim yani, bir anlat bana. on bir K mı? Ne diyorsun sen ya kanka? Ay hasar yok burada bir de. Geleyim şunu öldüreyim bari. Kankimle öldüreceğim seni. on bir K vuracağım ağzının üstüne böyle elimin tersiyle. Pataküte pataküte. Çok rahat bir şekilde tokatlamayı başardık abi. Bu arada lig sandığı varmış. Lig savaşlarınızı yapın gençler. Buradaki klan sandığındaki klan özleri önemli. Burada yedi bin beş yüz altı puan kasan arkadaşları ben dahil olacak şekilde çıkartacağım. Bilginiz olsun gençler. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu video bu kadardı. Bol bol içerikli, bol bol ödüllü bir video oldu. Bu serinin devamı için aşağıdan bir videoyu beğenmeyi, değilseniz kanalıma abone olup bir de bildirim açarsanız beni çok mutlu edersiniz gençler. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.